Buluyorum, buluşturuyorum. Yarın ben olmasam kim yapacak? Nereden olacak?
Yaklaşık dört yıl önce iddiaya göre Yusuf ve sekiz arkadaşı hemen görmüş olduğunuz bu inşaat alanına geldi ve burada çakmak gazı çekmeye başladı. Polis ekiplerinin geldiğini gören arkadaş grubu bir anda kaçmaya başladı. Yusuf kaçtığı esnada yere düştü, dili boğazına kaçtı. Sonrası içler acısı.
Kriz geçiriyor ilaçlarını vermezsem. Ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi dört...
Çalışıyor musunuz?
Ben ev işlerinde çağırdıkları zaman ev işlerinde çalışıyorum. Yetiştiremiyorum Yusuf'a kolası. İşte Yusuf'a sadece bir doyurucu şu mamalar var ya onlardan. Bir de en en önemlisi çocuğuma bakım parası. Bakıma yazarlarsa bugün aha buluyorum buluşturuyorum. Yarın ben olmasam kim yapacak? Nereden olacak?
Yardım abi.
Yardım talep ediyoruz değil mi?
Evet.
Ben heyete gidiyorum. Mesela eli tutmuyor, ayağı tutmuyor. Evde bak mahalle hep biliyor. Ya yediğini unutuyor, dediğini unutuyor. Arkadaşların kurbanı oldu bu.
Nasıl oldu?
Arkadaşlarından bu ilk de hiç almadığı şeyi arkadaşlar çakmak gaz içiyormuş. Bu da demiş bir de ben de bakayım demiş. Ondan sonra bir de bu içim demiş. Bu havasını değil de suyunu almış. Ondan sonra oradan ekip sesi gelmiş. Polis sesi. Bu da korkunca arkadaşları kaçınca bir yokuş varmış. Yokuşa çıkınca bu dili boğazına kaçmış. Üç sefer kalbi durmuş. Bunun, evet. Üç sefer kalbi durmuş, tekrar çalışmış. Zaten iki buçuk ay yoğun bakımda yattı. İki buçuk sene de öyle yataklıktı. Yetkililerden yardım istiyoruz.
Mahalleli ise Yusuf'u işte böyle anlatıyor.
Çocukluğunu biliriz. Çocukluğundan belli bizim benim dükkanın yanındaydı hemen. Ben daha önce evin evini görmüşsünüzdür. Evet. Evin yanında bakkaldım. Hemen hemen sekiz senedir tanırım, sekiz senedir ondan sonra. Hani güzel temiz bir çocuktu. Bir, işte elin bir kaza yüzünden bu hale geldi. Bakıma muhtaç hale geldi. Şu anda kendini idare edemeyen çocuk yani. Yani her şeye yardım gereken, her şeyini yardımla yapması gereken bir çocuk.
Aynı zamanda mahalle sakinleri bu inşaat alanının atıl durumda yıllarca durduğunu söylüyor ve bu durumdan bir hayli rahatsızlar.